Değerlerde ciddi bozulmalar, işte trombositte düşmeler, ondan sonra P T Z, I N R dediğimiz e, kanama bozukluğunu gösteren laboratuvar değerlerinde bozulmalar, hatta böbrek fonksiyonlarında bozulmalar, böbrek yetmezliği bulguları karşımıza çıkar. Vücutta çeşitli kanama bozuklukları karşımıza çıkabilir. Ateş, bulantı, kusma, solunum sıkıntıları, hatta şuur bozukluğu karşımıza çıkabilir. Artık evre üçte ödem o kadar ilerlemiş, ilerlemiştir ki diyelim ki koldan ısırdı, tüm kola yayılan bir ödem vardır. Hatta kolda kompartman sendromu dediğimiz bulgular ortaya çıkabilir. Kompartman sendromu nedir? Artık kas içindeki ödem o kadar artmıştır ki bu ödem nedeniyle artık damarlara bası yapılarak damarda dolaşım bozulmaya başlamıştır. Özellikle ilk etapta toplar damarların dolaşım bozulduğu için toplar damarlar kanı yeterince kalbe doğru